Merhaba, Erkan Kandemir kanalına hoş geldiniz. Değerli dostlarım, Esaret dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Hira, Orhun'a olan tüm duygularını kalbinden söküp atmak için dua etse de yolları her seferinde Orhun ile kesişmeye devam ediyor. Hira ne kadar kaçmaya çalışsa da Orhun'un hayatındaki yeri bir türlü silinemiyor. Peki Hira ne yapacak? Sahra'nın Orhun'un kızı olduğu gerçeği ortaya çıkacak mı? Zerrin bu durumu kendi lehine kullanmak için büyük bir plan yapacak. Ama Orhun'un gerçekleri öğrendiğinde neler olacak? Hira, eğer Sahra'nın sırrını Orhun'a açıklamazsa her şeyin daha da kötüleşeceğinin farkında. Hira'nın kalbi çok güzel ama Afife'nin yalanları yüzünden aileyi korumak için yapması gereken bir şey var. Hira, Orhun'a bu gerçeği söylemek zorunda. Aksi takdirde Orhun onu affetmeyecek ve büyük bir kırgınlık yaşanacak. Peki Raşit ve Zerrin bu sırrı Orhun'a söylemeden önce Hira ne yapacak? Onun karşısına çıkıp büyük gerçeği açıklamaya karar verecek mi? Eğer siz de Hira ve Orhun'un yeniden bir araya gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda yüzlerce kalp emojisi bırakarak birlikte sayımızı gösterelim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.